Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte basketbol arena oynuyoruz. Size demiştim arkadaşlar, hafta sonu değişik bir oyun gelecek demiştim. Cumartesi, pazar, hatta adını da söylemiştim basketbol arena diye. Ben birkaç tane kutu biriktirdim. Kutuları açacağım. Sonra Poyraz'da vs açacağız. Yani o biraz daha ilerlemiş benden. İlk önce şu kupa yolundaki kutuları açacağım. Sonra biriktirdiğim kutuları sıradan sandığı açmaya başlayalım. Poyraz'ın kanalı da link açıklamaya bırakırım. Ona da gidip abone olabilirsiniz arkadaşlar. Yani şuradan toplayalım bütün. Hemen elmasımızı da aldık. Özel gücümüzü de alalım. Güç sandığını açalım bakalım ne çıkacak. Bomba çıktı. Buzlanma çıktı. Görünmezlik. Bir de sıradan koç verdi. Gerçekten çok değişik ve çok güzel bir oyun. Bunu alamadık. Bunu diğer videoda alırım büyük ihtimalle. Pazar günü gelecek videoda. Sonra bunu açayım arkadaşlar. Bundan 25 tane öğe çıkıyor. Yani çok güzel bir kutu. Destansı sandığa dokundum. 11 tane yazdı. Niye böyle oldu bilmiyorum. 7 elmas verdi. Bomba verdi. Karakterlerden verdi. TC sonra oyunu anlatacağım arkadaşlar size. Hemen şu kutuları açayım. Evet, pro kartı 2 tane daha verdi. Bundan verdi. Çok güzel. Bayağı şey verdi yani. Böyle bir ana ekran var arkadaşlar. Burada sosyalde arkadaşlarım var. Sadece Poyraz'la bu videoda bir iki tane maç atacağım. O da Demo Kurisot diye değişik bir ad koymuş. Burada süper güçler var. Bunun zaten kafa topu 2 ile 1'in yapıcısı yapmış arkadaşlar. Yine aynı buzlu top. Ekstra zaman, güç engelleyici, ayna falan bütün hepsi aynı ama daha güzel olmuş. Yani geliştirilmiş arkadaşlar. Burada takımım diye bir yer var. Koç değiştirme imkanınız var. O da kasarak arkadaşlar. Biri 2000 kupada, biri 11.500 kupada 4 tane oluyor yani. Böyle koçları açarak şey yapabiliyorsunuz. Ben de şu an 2 tane açık. Buradan karakter çıkartabiliyorsunuz. Yani burada o açtığım kutulardan bunların kartları çıkıyor ve açabiliyorsunuz yani. Değişik olmuş. Sonra bunları yükseltebiliyorsunuz. Gücü artıyor böyle. Mesela level 2 olmuş bu. Level 1 olmasına daha rağmen 19 gücünde, 20 gücünde. Bu da 19 gücünde arkadaşlar. Sonra buraya kutular geliyor. Clash Royale'deki gibi yani eğer doluysa gelmiyor veya birini açın o zaman gelebilir diyor. Etkinlik var. Gerçekten bu da çok güzel yani. Buradan da kutu açılımı olacak diğer videolarda. Girelim. Böyle 1750'de nadir sandık. Böyle ben bunları aldım biraz yani ilerlemek için. Maç yaparak bunu alabilirsiniz. Sonra sıralama vardı. Oynaya basalım hemen. Burada birinci sıradayız arkadaşlar ligimizde yani. Birinci. Şu an iki tane nadir sandık verecek. Tüm ligler diyor, hatta Poyraz'la aynı lige katılabiliriz ama öyle bir şey var mı tam bilmiyorum yani. Ben de yeni başladım.
Buradan her gün video izleyerek kazanabilirsiniz arkadaşlar. Ben bütün hepsini izledim. Hem elmas hem para hem bir sürü sandık veriyor arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Ayarlara girelim, böyle tuşlara ben böyle yapıyorum ya. Ya da böyle olabilir direkt yani, nasıl diyeyim? Şu hem zıplayıp hem de şey yapma oluyor yani. Daha az tuşla oynuyorsunuz. Hesabınızı buradan bağlayabiliyorsunuz. Benim takımın adı tabii ki Opera Umut'a. Eklemek isterseniz ekleyebilirsiniz. Kabul edebilirim. Burada duyurularımız var. Zaten duyuruları yapıyor Discord sunucusu. Sosyal medya adresleri de var. Gerçekten markete girelim. Her 4 saatte bir arkadaşlar kutu veriyor yani. Şunu kapatalım. Bu teklifti galiba. Değil miymiş? Teklif. Ha. Burada her 4 saatte bir kutu alıyor arkadaşlar. Ben bunu alacaktım ama sıradan kutu olduğu için hiç gerek yok yani. Burada yine parayla alabilirsiniz. Elmasla alınacak altınlar var. Şurada taraftar katlayıcısı var gerçekten. Yani burada para yatırmak önemli arkadaşlar. Video izleyerek çok rahat gelişebilirsiniz. Şu oynaya basıyorum arkadaşlar mesela. Sağ tarafta hemen aktif et diyor. Giriyorsunuz mesela 30 dakika 120 diyor. Ben aktif etmiştim. 5 dakikası bir video izliyordunuz arkadaşlar. 2x taraftar ediniyordunuz. Yani bir de böyle lig görevleri var yani. Mesela bir günde arkadaşlar 14 saat kalmış gördüğünüz gibi. Bir günde 1000 taraftar kastığınız zaman böyle sandık veriyor, cevher veriyor. Yani gerçekten çok rahat bir oyun. Bayağı bir ödül çıkıyor. Şimdi Poyraz'la maç atacağız. Biraz durduracağım. Büyük ihtimalle maçı yarın atacağız. Çünkü bugünkü videomu yüklemiştim. Ona da gidip ulaşabilirsiniz. Mobile yeni etkinlik geldi. Maça geçelim arkadaşlar. Benim için bir gün, sizin için 2 saniye olacak. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Kanalıma abone ol, like atmayı unutmayın. Poyraz'ın kanalda açıklamada olacak. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Videonun başını izlediğiniz gibi biraz kutu açtım. Bir gün sonra işte biraz daha kupam falan yükseldi, elmasların param. İlk önce ücretsiz ödülümüzü alalım. Birkaç tane kutu açıp direkt maça geçeceğim. Poyraz'a maç yapacağım. Dün bayağı bir alıştırma maçı yaptım. Yendim, ayıptır söylemesi. Şimdi rezil etmek de istemeyeyim. Onun kanalı da açıklamaya bırakırım. Sonra 22 elmas verip bunu da açıyorum. İnşallah güzel bir sayı çıkar. Dokundum. 10 tane mi ya? 39 tane çıkma oranından 10 tane çıktı, olsun. Bayağı karakterlerimi falan güçlendirdim arkadaşlar. Koç versin. Evet, bunu çıkartmıştım. Bunu 2 seviye yapacağım. Güzel. Koç verdi 2 tane. Bu gerçekten önemli. Bu koçlarla maç yapıyorsunuz arkadaşlar. Benim 6 tane maç yapma hakkım var. Şuradan açmayacağım. Belki güzel bir şey çıkar. Hemen sosyale gireyim. Poyraz aktif mi? Poyraz aktif değil. Poyraz girdi mi oyuna?
Girdim.
Meydan okuma atayım be. Bakalım gelecek mi?
Bir dakika.
O da gördüğünüz gibi 4333 kupa.
Şuradan da bir tane daha sandık açacağız. Bir maç oynadıktan sonra. Büyük ihtimalle cumartesi pazar bundan gelecek demiştim. Yarın da yine kutu açılımı gelebilir ya veya VS olabilir. 150 aboneye çok az kaldı. Arkadaşlar ben o videoyu yayınlamadım. Büyük ihtimalle salı veya çarşamba yayınlarım nasıl bir iki günde 100 aboneye geçtiğimi. İzlenme de öyle. Onu çarşamba veya salı yaparım. Çünkü 4000 saat için özel bir video göndereceğim. 10 saatlik çekebilirsem. 4000 saat gerçekten çok önemli. Abone de yavaş yavaş artıyor. Artık abone kasmıyorum yani. Gerçek izleyenler gelsin. Çünkü çekiliş yaparken lazım olacak. 500 abone de çekiliş yapacağım büyük bir ihtimalle. Haydi Poyraz. Heh, geldi.
Dakika.
Meydan okumaya attım arkadaşlar. Gerçekten çok eğlenceli. Reddetti. Bak yine reddetti. Poyraz troll yapma şurada.
Bir dakika Umut.
Ha, bir şey ayarlıyor. Takımımı göstereyim ben de o anda. Bir tane prom var. O da şeyde arkadaşlar. Gücünü görüyorsunuz 23. Diğerleri ikisi de 21 yani. 19'da başlıyorsunuz. Burada takım gücü 65 benim gördüğünüz gibi. Tabi aşağı indikçe mesela şu adama baktım ben. 52 ile direkt başlıyor bu adam aldığınız ama parasını görüyorsunuz. Yani 950 TL ama manyak gözüküyor yani. Hele geliştirdiğiniz zaman. Bunları bedava alabiliyoruz. Nasıl diyeceksiniz? Mesela şunu almaya çalışıyorum ben. 41 gücünde görevler. Bunları görev yaparak alıyorsunuz. Ronnie karakterini 3 seviye yapınca bir tane kartını veriyor böyle. Ben 9 tanesini yapmışım. 50 tane 9 40 tane kaldı. Onları da artı 1 artı 2 artı 2. Sonra kutulardan da çıkıyor arkadaşlar. Böyle envanterimiz var. Giydiriyorsunuz buradan çıkan kupa yolunda falan mesela forma verdi bana. Böyle basket smaç basarken ya tek el ya veya çift el var. Ben tek eli seçtim. Bu sevinme hareketi. Böyle ilk geldiğinde arkadaşlar topa atış yapıldığında kapmak için gelen hareket. Bu da emoji arkadaşlar bildiğiniz gibi. Hemen atıyorum. Büyük ihtimalle bir iki maç yaparız. Onu yeneceğime inanıyorum. Çünkü bayağı bir yendim dün. 3 fark vardı aramızda. 15-12 ama gerçekten çok çekişmeli gidiyor. Heyecanlı gidiyor. Evet. Başlayalım bakalım nasıl olacak. Güzel. Aldık sayımızı. Hayır be. Dün ben bu taktiği baya baya yaptım arkadaşlar. Şimdi yemiyor.
Hayır. Hadi be. Girdi. Oo, çok kötü oldu. Geç şuradan. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Hayır arkadaşlar, olmadı. Attım. Evet, 7-6. Hayır ya, son anda ya. Hayır. Çok güzel smaç vurdu. Şurada attım. Hadi. Hadi. Olsun, şu anda güzel. Yeniyoruz. Ya Allah'ım ya. İşi gücü hile arkadaşlar. Görüyorsunuz. Çok güzel. Şöyle yaptım. Attım. Hayır, hayır, hayır. Attım. Çok güzel oldu bu. Sen biraz patla. Şuradan bir üçlük atalım. Çok güzel. Elinde patladı. Hop. Hadi be. Sen böyle git be. Çok güzel. 20-13. Hayır. Hayır ya. Güzel olsun. Hayır ya. Çeviri güçleri bitti arkadaşlar. Vur gitsin hemen. Zaman oynayalım. Üçlük atmaması lazım. Güzel zaman. Hemen zamana. Çok güzel geçtik. Çok güzel. At onu. 22-17 oldu. Maç bizde arkadaşlar. Kolaydı yani. Bayağı kolaydı diyeceğim de iyi oyundu. Aramızdaki şeye bakalım. Rekabete 16'ya 12'yi. Bir maç daha yapalım. Hemen rövanş teklif edelim. Belki yenebilir. Reddetti. Gurur yapıyor şu anda arkadaşlar. İlk şeyde arkadaşlar benim iki karakterim vardı. Onu 3'tü, bayağı bir yendi. Gel 2 vs 2 dedim. Hepsini yendim. Sonra ikimiz de 3 karakter olunca böyle devam ettik. Discord'a gelebilirsiniz. Discord'dan oynuyoruz. Sizinle de maç yapmakla ilgili bir video gelebilir yani. Çok güzel aldık. Her zaman gibi attık. Güzel. Hadi be. Çok güzel. Aa, bir an kaldım böyle. Çok güzel. Fake'imizi yaptık, attık. Güzeldi. Çok güzel. Çok güzel bir basket daha geldi. Aldık. At. Hayır, hayır, hayır. Enerjimiz yok. Mükemmel oldu yani. Enerjisini bitirdik gerçekten. Şöyle alalım. Çok güzel aldık. Mükemmel ya. Mükemmel oynuyorum ya. Tamam, sakin. Oo, iyi attı gerçekten. Çok güzel. Mükemmel. Sen biraz geriye git. Evet, çok güzel şaşırttık. Mükemmel. Çok güzel bir zamanlamayla. Uy. Mükemmel oynuyorum ya. E-sporcu muyum mübarek.
Hayır, ben şey yapacaktım. Zaman geçiyor. Enerjiler gerçekten, zaman oynayalım birazcık. Şöyle bir tane daha basalım. Çok güzel bir basket daha geldi. Of. Aa, hayır, koş. Özel gücüm kullandı. Şöyle çok güzel zıpla, bir de smaç. Mükemmel ya. Cidden mükemmel. Şöyle. O hayır. Hayır, güzel. Şöyle geçtim. Attım topu ileriye. Dokunma. Dokunma. Hayır hayır. <laughs> Ya zorla şey yaptı ya. Çok. Şöyle geçtim. Mükemmel. Zıpladım. Smacı vuramadım. Olsun ama sayı oldu. Şöyle aldım. Sakin. Hop şöyle yaptım. Hayır hayır. Güzel. Sıkıntı yok arkadaşlar. 26'ya 16. Çok güzeldi. Gerçekten çok eğlenceli. İki tane maç attık. Birbirinden güzel yani. Gerçekten güzeldi. Çok güzel bir oyun. Linkini açıklamaya koyuyorum. İndirmek isteyenler beni de ekleyebilirsiniz. Poyraz'ı da isterseniz. Buraya geldik. Hatta burada kulüp falan kuruluyorsa, klan kuruluyorsa kurarız. Onu da diğer bir videoda söylerim büyük bir ihtimalle. Klan yok diye biliyorum ama bakarım, öğrenirim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Poyraz'ın kanalda açıklamada. Onunla ilgili de bir tane oyun videosu gelebilir yakında. Beklemede kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.